Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde Melih ve Melis'in günlere göre çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Melih çözdüğü soruların %75'ini doğru yaparken Melis çözdüğü soruların %80'ini doğru yapmıştır. Buna göre Melih'in yanlış yaptığı soru sayısı ile Melis'in yanlış yaptığı soru sayısının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi çözdükleri toplam soru sayısına bakalım. Şurası 1, 2, 3, 4, 5 tane, 7 daha 12, 9 daha 21, 3 daha 24, 4 daha 28 ve katları olmak zorunda Melih'in. Melis'e baktığımızda burası 8, 7 daha 15, 5 daha 20, 5 daha 25, 10 daha 35'in katı olmak zorunda. Şimdi Melih %75'ini doğru yapıyorsa %25'ini yanlış yapıyordur. Melis de %80 doğru yapıyorsa %20'sini yanlış yapıyordur. O zaman 28'in %25'ini bulacağız. 28K çarpı 25 bölü 100 böldüğümüzde 28 bölü 4'ten 7'nin katı olmak zorunda yanlışlarının sayısı Melih'in. Melis de 35K'nın %20'sini alacak. Çarpı 20 bölü 100. Bu da 5'e bölmek demektir. 35'i 5'e bölersek bunun da 7'nin katı olması gerekir. O zaman toplam yanlış sayısı 7 artı 7 14'ün katı olmak zorunda. Şıklarda 14'ün katı sadece 42 olduğu için doğru cevap A şıkkı olacaktır.